Ziraat Mühendisleri Odası Edirne İl Temsilcisi Erdoğan Yanılmaz, ayçiçeğindeki fiyat beklentisi ve Trakya'da etkisini gösteren çayır tırtılının rekolteye etkilerine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz günlerde bir çayır tırtılıyla karşı karşıya kaldık. Onun her ne kadar bakanlığımız zarar vermeyeceğini açıklasa da Tekirdağ ve Kırklareli illerinde çok yaygın bir şekilde görülmekte. Şu anda Edirne ilimizde de bazı Süloğlu ilçesinin bazı köylerinde işte Gerdeli, Akardere nispeten görülmekte. Bir zarar vereceği bazı bölgelerimizde bu oranın %40'a kadar olacağını tahmin ediyoruz biz, beklentilerimiz arasında bulunmakta. Bakanlığımız 2 milyon 550 bin ton olarak bu yılki rekolte tahminini açıkladı. Fakat bu rakamı bu çayır tırtılından doğan hasarlar sonrası olacağını ben tahmin etmiyorum böyle bir rakamın. Ortalama Türkiye'deki ayçiçeği üretimi 2 milyon 100-2 milyon ton civarında. Türkiye'nin de kendi kendine karşılama oranı önceki yıllarda %78'lerdeydi 2015'te 2016'da. Şu anda bu rakam %60'lara kadar düştü. Geçen yılki ithalatımızda da bunu çok rahat bir şekilde ayçiçeği raporlarında görüyoruz. Şu anda ilimizde de hasat yaklaştığı bir periyoda, hasadın yaklaştığı bir periyoda girdik. Önümüzdeki işte 15 Ağustos'a doğru yaklaşık belki daha da erken olabilir. Bu hava sıcaklığının bu şekilde gitmesi devam ederse, yüksek oranlarda seyretmesi belki 15 Ağustos'u da bulmayacak. Çiftçinin fiyat beklentisi gündemde. Bunu da bizim maliyet çalışmalarımız halen devam ediyor. Fakat bu yıllardır bizim buğdayla ayçiçeğini kıyasladığımızda 1.8 kilogram ayçiçeğini 1.0 buğday olarak değerlendiriyoruz. Yani buğdayda verilen fiyat şu anda ofisin 7.45 kuruş. Ofiste çift malını teslim eden 1000 lira destekle birlikte 7.45 liraya mal ürünü satabiliyor. Bu da ayçiçeğinde şu anda 1'e 2 oranladığımızda 15 lira artı 2 lira da destek olarak bizim beklentilerimiz. Fakat bu destek priminde zamanında ve gününde verilmesi çiftçinin menfaatine olduğunu düşünüyoruz. Tabii bu desteklerin zamanında ödenmemesi maalesef yıllardır bu devam ediyor.